Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni set görüntülerini getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz bugün sette ve artık çekimler başladı. Birbirinden özel karelerini ise Instagram'dan sevenleriyle paylaştı. Ben de bu yeni görüntüleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de setten gelen görüntüleri merak ediyorsanız ve Seyran'la Ferit'ten ilk kareni görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.